Dünyanın az yetiştirdiği devlet adamı ve kahramanlardan biri olan Mustafa Kemal Atatürk, insanlık ülküsünün açık ve seçkin önderi ve Türk ulusunun uygarlık güneşi olarak yaşadı ve yaşayacaktır. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda 2 dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!